Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni video ile yeniden sizlerleyim. Video geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün de sizlere en güzel paylaşımlar, mutlu görüntüler sunacağım. Paylaşımlarım başarılı isimler Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'den olacak. Başarılı isimlerin aşk dolu görüntülerini, en güzel karelerini bir araya toplayıp sizlere takdim ediyorum. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan ikiliyi buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.